القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihina el-kâffe ve ila ruhi efendim ve khâssa ve ila ruhi şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina ma lem na'lem el-hac Mahmudul Ofi Kudzesiruhu el-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Kana Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve dahi gördüğü rüyayı ve keşfini hikayet edip mürşidi tabiri eylemese tabirini talep etmeye. Arkadaşlar, mürşid ile konuşmak, mürşid ile konuşmanın edeplerinden bahsediliyor idi. Bir rüya gördün, bir keşf oldu, manevi bir hal oldu. İnsan bunu şeyhine anlatır. Başkasına anlatmaz, şeyhine anlatır veya görevliye anlatır. Ve dahi gördüğü rüyayı veya keşfini hikayet edip gördüğü rüyayı anlattı veya keşfini anlattı. Mürşidi tabir eylemese. Ama Şeyh Efendi bir şey demedi, bir açıklama yapmadı. Şöyledir, şu manaya gelir, şöyle yap, şöyle yapma diye bir şey demedi. Sadece dinledi, o kadar. Tabirini talep etmeye, ne demek, ne demek, ne demek, ne manaya gelir, ne oldu, öyle, öyle sormaya. İnsan anlatır, tamam, o kadar. Vazife anlatmaktır, anlatırsın. Bir şey söylenirse söylenir, söylenmezse söylenmezse de söylenmez. Ve ebeda kesinlikle mugayyebattan, gaybe ait şeylerden sual eylemeye, gaybe ait şeyleri Şeyh Efendi'ye sormaya.
Mugayyebattan sual eylemeye. Zira ol mugayyebat, o gaybe ait olan şeyler, bizim için gayip görünen şeyler, mürşide münkeşif olduğu takdirde bazen olur ki bu bize gayip olan şeyler Şeyh Efendi'ye keşfolunmuştur. İhtimaldir ki izharına mezun olmaya keşfolunmuştur ama açıklamasına izin verilmez. Açıklamasına, o keşfi açıklamasına, o gayıptan keşfettiği şeyi açıklamasına izin verilmez. Ve eğer kendisi izhar eylemiş olsa, bazen olur açıklar mesela, mugayyebata ait bir şeyi açıklar, şöyle olacak, şöyle oldu bir şey söyler. Peki bu niye olur? Bu ya izharına memur olduğundandır, ya açıkla diye emredilmiştir. Bunu insanlara anlat, ihvanlara söyle, Müslümanlara söyle gibi emredilmiştir. Öyle olsa bu durumda emir varsa ana nakıs ve halel yoktur. Bu durumda bir noksanlık, bir bozukluk yok demektir. Veyahut izhara mezundur veya izharına izin verilmiştir. Bakın emredilmiştirle izin verilmiştirin arasındaki farkı kavrayın. Ya izharı emredilmiştir, burada mecburiyet vardır, illa anlatacak. Ya da açıklamasına izin verilmiştir, serbestsin, ister açıklarsın, ister açıklamazsın. Lakin Şeyh Efendi de izharda emri dine raci bir maslahat görmüştür. Şeyh Efendi de açıklanmasını karlı görmüştür. Bir maslahat, bir fayda görmüştür. Açıklamasına bir menfaat görmüştür, açıklamıştır. Böyle olunca Şeyh Efendi açıklar. Şimdi mürid olan kimesine, mürid olan kimse, mürşidini ve andansa arkadaşlar bizim okuduğumuz Mürşid-i Kamil hakkında, Şeyh Efendi hakkında, Ehli Sünnet vel cemaat mezhebine mensup, ilim sahibi, ilmiyle amel eden, arifi billah, yaşantısındaki salah böyle keşşemsi fi vasatı sema olan, semanın ortasındaki güneş gibi belli olan zatlar hakkında. Yoksa müteşeyyikler hakkında değil. Burası karıştırılırsa, bu göz ardı edilirse, bu devre dışı bırakılırsa buralar hep yanlış anlaşılır. Burası göz ardı edilirse, bu mana, bu mefhum göz ardı edilirse burası yanlış anlaşılır. Bizim bahsettiğimiz Şeyh Efendi hakkında, Arif-i Billah olan zatlar hakkında. O zaten yaşantısından bellidir. Yaşantısından, hayatından bellidir. Müteşeyyihler hakkında değil anlattığımız. Tamam. Şimdi mürid olan kimesine, bir mürid, mürşidini ve andan sadır olan ef'alin küllisini, mürşidi ve mürşidinden sadır olan ne iş varsa küllisini, tamamını i'tikat ve tasdik etmek vacip olur. Gereklidir, lazımdır ki bir mürid, mürşidinden ne sadır olursa vardır bir bildiği diyecek. Zaten zahirde malum bir işse malum bir iştir. Yok zahirde anlaşılmayan bir şeyse Hızır Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi Böyle zahirde böyle çetrefilli gözüken, müşkil gözüken bir işse orada da benim burada görmediğim, bilmediğim, anlamadığım bir hikmet vardır, bir iş vardır burada diyecek. Böyle demesi vaciptir. Ne demek vaciptir? Yani lazımdır, gereklidir demek. Ama üzerine basa basa bir daha söylüyorum. Burada anlatılan bu kayıt, burada söylediğimiz bu şey, bu eserde okuduklarımızın tamamı Arif-i Billah olan mürşitler hakkında, şeyh efendiler hakkındadır. Yoksa müteşeyyihler hakkında değildir. Ve dahi keramet eftaliyete sebep değildir. Keramet, yani bir şeyh efendinin keramet göstermesi fazilet alameti değildir. Yani az keramet gösteren az faziletli. Öteki misal olarak söyleyelim. İşte Şeyh Efendi 5 keramet gösterdi. O 5 keramet kadar faziletli. Öbürü 6 keramet gösterdi. Aa, o ondan fazla keramet gösterdi. O zaman o daha faziletli. Öbürü 7 keramet gösterdi. O zaman o daha faziletli. Hayır, böyle bir şey yoktur. Bu mana, bu anlayış, bu mefhum doğru değildir. Keramet eftaliyete sebep değildir. Keramet eftal olmaya, Allah katında kıymetli olmaya sebep değildir. Belki eftaliyete medar olan, eftaliyetin etrafında deveran ettiği şey, eftaliyetin Allah katında kıymetli olmanın kendisine bağlandığı şey kuvveti yakin ve irfandır. Marifetullah'tır, Allah'ı bilmektir. Allah'a karşı yakin sahibi olmaktır. Yakinin artması, eftaliyetin artmasına, faziletin artmasına vesile olur. İrfanın artması, faziletin artmasına vesile olur. Kimde daha çok irfan vardır, o daha eftaldir. Yoksa kerametle bunun bir alakası yoktur. Ve kerametin suduri, kerametin sadır olması. Şimdi keramet arkadaşlar, harikulade hal. Bu keramet olan hadise Peygamberin izamdan zuhur etse biz buna mucize diyeceğiz. Aynı olay peygamberden zuhur etse, peygamberlik iddiasında olan bir zattan zuhur etse biz buna mucize diyeceğiz. Peygamberlik iddiasında olan zattan, peygamberden zuhur etse biz buna mucize diyoruz. Peygamberlik iddiasında olmayan birinden zuhur ettiği zaman da biz buna keramet diyoruz. Yani keramet filvakiye hakikatte yani sadır olduğu kişiden sarf-ı nazar ettiğimizde olay itibariyle aynı mucize gibidir. Harikulade bir şeydir. Olağanüstü, olağanın dışında, normal adetin dışında bir şeydir keramet. Dolayısıyla insanlar keramete itibar ederler, keramete imrenirler. Bizim acziyetimiz, anlayış kıtlığımız, zaafımız, heveslerimiz, isteklerimiz bizi mıknatıs çeker böyle o yöne doğru. İnsanlar harikulade şeylere iltifat ederler, itibar ederler, kıymet verirler.
Olağanüstü bir hal gördükleri zaman insanlar onu büyük, büyük tutarlar, yüceltirler. Halbuki bu eftaliyete vesile değildir. Bilakis kerametin suduri, kerametin sadır olması ekser halde, genelde keramet, dikkat edin buradaki ibareye, genelde keramet zahitlerden ve muhiplerdendir. Ve kerametin suduri, kerametin sadır olması ekser halde, yani çoğunlukla zahitlerden, yani dünyadan yüz çevirenlerden, dünya nimetinden yüz çevirenlerdendir ve muhiplerdendir. Allah'a karşı sevgili olan, Allah'a karşı aşk içinde olanlardandır. Yani yolda olanlardandır. Yolda devam ediyor daha. Vasıl olanlardan değildir. Kerametin suduri, keramet sadır olması genelde, ekser halde, yoksa kamilen değil, genelde yolda olanlardandır. Yolda olanlardan böyle şeyler sudur eder. Ve arifler ise, ama arifi billah olan zatlar, kemale ermiş zatlar ise keramete iltifat etmeyip, keramete iltifat etmezler, keramete kıymet vermezler. Hatta kıymet vermenin ötesinde hayz-i ricalden ad ederler. Hayz-i rical. Şimdi hayız arkadaşlar, malumunuz hanımların başına geçen Mevla Teala'nın Celle Celaluhu, yani Havva validemizin kızlarına, Adem Aleyhisselam'ın nesline yazmış olduğu, hanımlara yazmış olduğu bir hal bu. Aylık periyodik kanamalar oluyor mesela, rahatsızlıklar oluyor. Hayız. Hanımlar bundan utanırlar, bunu böyle ifşa etmezler. Bu yani hanımların nezdinde haya edilecek bir şeydir, utanılacak bir şeydir bu. Böyle ulu orta bunu ne yapmazlar? Zikretmezler. Aynı nasıl hanımlar bundan utanırlar, Arif-i billah olan zatlar da kerameti hayz-i rical sayarlar. Yani erkeğin hayızı gibi. Yani nasıl ki kadın hayızından utanır, arif-i billah zatlar da kerametten utanırlar demektir. Bir hanımın hayızından utandığı gibi, onu gizlediği gibi, o aşikar olsun istemediği gibi, onu üstü kapalı tuttuğu gibi, işte hayz-i ricalden addeder, kerameti üstü kapalı tutmak ister arif-i billah olan zatlar. Gözüksün istemezler. İfşa olsun istemezler. Ortalıkta olsun istemezler. O ortada gözükenler genelde zahitlerden ve muhiplerden sadır olur. Ve arifler ise, arif-i billah olan zatlar ise keramete iltifat etmeyip, keramete iltifat etmezler. Hayz-i ricalden ad ederler. Hayz-i ricalden, erkeğin hayzı gibi sayarlar onu.
Ve dahi Seyyid-i Taife Cüneyd Kuddise Sirruhu buyururlar ki Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri lakabı Seyyid-i Taife, Seyyid-i Taife, Et-Taife yani malum olan taife, malum olan taife ne demek? Yani Allah dostları taifesi, Allah'a yakın insanların taifesi, Allah'a yakın olan insanların seyyidi bu zat. Lakabı o. Bu taifenin, Ehlullah taifesinin seyyidi Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri buyururlar ki, ricalden su üzere yürümüşler vardır ve onlardan eftal olan atşan vefat etmiştir. Ricalden, adamlardan su üzerinde yürümüş olanlar vardır. Öyle adamlar vardır ki hayatlarında su üzerinde yürüdüler. Yani böyle zahir kerametler gösterdiler. Onlardan eftal olan onların kıymetlileri, yani azı buzu değil, ufak tefekleri de değil. Onların kıymetlileri atşan vefat etmiştir. Dünyada su üzerinde yürümüştür ama ecel geldiği zaman, ölüm vakti geldiği zaman susuz gitmiştir ahirete. Dolayısıyla keramet insanı kurtarmaz. Keramet insanın Allah katında kıymetli olduğunun alameti olmaz. Keramet insanın Allah katında kıymetli olmasının alameti olmaz. Ha bizim gönüllerimiz seviyor böyle şeyleri, böyle şeylere itminan oluyor gönüllerimiz, böyle şeylerle mutmain oluyor, böyle içlerimiz ısınıyor. O bir şeydir, bir haldir o. Bir de bizim acziyetimiz var onda. Ama ve lakin hükmü bilmek lazım ki keramet eftaliyete sebep değildir. Keramet eftaliyetin alameti değildir. Ki meşayih kiram da zaten bak böyle buyurmuşlar. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri buyurmuş ki ricalden öyleleri vardır ki su üzerinde yürümüşlerdir. Onların eftal olanları ahirete susuz gitti. Ve bu mezkuratın küllisi, burada anlatılan şeylerin tamamı, bu bahislerin tamamı mebsutatta, yani basit olan, basit, geniş olan eserlerde mufassal ve mesturdur. Geniş olan eserlerde tafsili şekilde vardır. Orada hepsi yazılmıştır. Bizim burada yani Risale-i Halidiye'de anlattığımız bu bahisler, kısa kısa zikrettiğimiz bu bahisler geniş kitaplarda, geniş tasavvuf kitaplarında, geniş adab kitaplarında olabildiğince tafsilatlı şekilde anlatılmıştır. El Fatiha.